Merhaba değerli ebeveynler. Ben Melike Türkan Taşyüz. Türk Kızılay İstanbul Sultanbeyli Toplum Merkezi'nde çocuk gelişimi uzmanı olarak görev yapmaktayım. Bildiğiniz gibi hepimizin sağlığı için koronavirüse karşı ülkemizde çeşitli tedbirler alınmaktadır. Bu videoda sizlere bu süreçte çocuklarımızın beslenme düzeni hakkında önerilerde bulunacağım. Ekmek, hamur işi gibi besinler karbonhidrat içerirken yumurta, kuru baklagiller ve et zengin protein içerir. Süt, peynir, ev yapımı yoğurt, kefir kalsiyum içerir. Çocukların tüm bu besinlerden dengeli şekilde tüketmeleri gelişimleri açısından önemlidir. Çocukların her öğünde bir dilim ekmek tüketmesi faydalıdır. Ancak fazla ekmek tüketimi çocuğun hareketinin kısıtlandığı bu süreçte kilo almasına sebep olabilir. Çocuklar için yeşil yapraklı sebzeler, nohut, kuru fasulye gibi baklagil yemekleri yapabilirsiniz. Çocuğunuz için ayrı yemek hazırlamayın. Öğünde bulunan yemeği yemesi onun besin çeşitliliğine alışmasını kolaylaştıracaktır. Bu yemekleri özendirmek için onların ilgisini çekecek değişik sunumlar hazırlayabilirsiniz. Diyabet hastalığı gibi metabolik hastalığı olan çocukların ise diyetlerini bozmadan beslenmelerine dikkat etmelisiniz. İçeriklerinde zararlı koruyucu maddelerin olduğu bilinen cips, çikolata, kek gibi paketli gıdaların tüketimini olabildiğince aza indirin. Çocuklar bunları yemek istemekte ısrarcı olursa bunu sınırlandırmak için bu yiyecekleri ikiye bölerek paket yerine tabakta küçük porsiyonlar halinde verebilirsiniz. Çocukların dokuz yaşına kadar günde ortalama bir bir buçuk litre, sonrasında ise iki litreye yakın su tüketmeleri bağırsaklarının düzenli çalışması için önemlidir. Bunu kontrol etmek için bir su takvimi hazırlayıp buzdolabına asabilir ve çocuğunuzun o gün kaç bardak su içtiğini çocuğunuzla birlikte işaretleyebilirsiniz. Değerli anne babalar, lütfen bu sürecin geçici olduğunu unutmayalım. Kendimizi, ailemizi ve diğer insanları korumak için lütfen evde kalalım. Hayat eve sığar.